Evet, kenarlarına göre üçgen çeşitleri konumuz çocuklar, geometrik şekillerden. Üçgenin çeşitlerini göreceğiz. Üçgen acaba neye göre çeşitleniyor? Neyine göre, hangi özelliğine göre çeşitlilik kazanmıştır?
Eşkenar.
Hayır, çeşitlerini sormuyorum. Neye göre çeşitlenmiştir böyle? Neye göre yazıyor zaten? Kenarlarına göre. Demek ki kenar ölçülerine bakacağız, çeşidini bulacağız. Ama önce üçgenlerimize bir ad verelim mi?
Evet.
Hadi o zaman adsız üçgen olmaz. Evet, ver bir ad.
D.
Nereden başlayayım fark eder mi?
Yok.
D, E, F üçgeni. Evet, üçgen verelim. S, Ş, T üçgeni. Evet, ver kızım.
G.
G. Şöyle yapalım, şuradan başlayalım. Şöyle yapalım. H, I, I üçgeni diyelim. Şimdi bakalım. Ölçüm yapmayalım, pratik olsun, anlatalım. Sonra ölçümle ilgili alıştırmalar yaparız zaten. Şimdi beni izleyin, yazmayın, yazmayın, sonra yazacaksınız. Bakalım. FDE üçgeninde kenar özelliklerine sayı vereceğim, değer vereceğim. Uzunluğu ne kadarmış? EF kenarının uzunluğu 5 santimetre.
Santimetre.
ED kenarı 5 santimetre.
5 santimetre.
FD kenarı 5 santimetre.
5 santimetre.
Ve şu işaretlere bakıyoruz. Aynı olduğunda anlıyoruz ki bu kenarların ölçüleri birbirine, uzunlukları birbirine eşit.
Eşit.
Bakın aynı tarzda tek bir çizgi çekmişim. Aynı. İşte çocuklar, üçgenin kenar uzunlukları üçünün de aynıysa biz bu üçgenlere eşkenar üçgenler diyoruz. Bu illa bu şekilde olmaz çocuklar. Şu şekilde de olabilir. Onu biraz daha yazayım. Yazalım. Eşkenar üçgenin E tüm kenarları E nedir?
Eşit.
Tüm kenarları neye eşittir? Yandaki üçgene mi eşittir yoksa birbirine mi eşittir? Bir eşkenar üçgenin tüm kenarları birbirine
Eşittir.
Bu notumuzu yazdık. Peki şimdi bakın. Öğretmenim ben bu tip üçgen görürsem aklıma hemen eşkenar üçgen mi gelsin diye düşünmeyin. İlla şekli böyle olmaz. Eşkenar üçgenin şekli bu şekilde de olabilir. Yani kenarı, köşesi nereye baktığı önemli değil. Önemli olan tüm kenarlarının birbirine eşit olmasıdır. Buna da A, B, C diyelim, isimsiz kalmasın. Çocuklar illa bu şekilde olmayacak yani. Ben bunu alıp çevirebilirim her tarafa. Yani bu kenar üste de gelebilir. Tamam mı? Aşağıya da gelebilir. Sola da gelebilir, sağa da gelebilir. Şekli ne tarafa doğru olduğu önemli değil. Önemli olan tüm kenarları birbirine eşit olursa eşkenar üçgendir. Gelelim ikizkenar üçgene. İkizkenar üçgenin iki kenarı birbirine eşit, diğeri farklıdır. Eğer üçgenimizin iki kenarı birbirine eşitse, sadece iki kenarı birbirine eşitse biz ona ikizkenar üçgen diyoruz. Notunu yazalım. İkizkenar üçgenin, siz yazdırın bana. İkizkenar üçgenin, evet. He, hadi tarifi yapın bana. Nedir? Ha, nedir?
Birbirine bakan yüzleri eşittir. Diğeri de
Ha, şöyle toparla. Birbirine bakan değil. Zaten hepsi birbirine bakıyor. Üçgen ya. İkizkenar üçgenin iki kenarı,
birbirine karşılıklı olan. İki kenarı birbirine eşittir.
diğer kenarı farklıdır. İkizkenar üçgenin iki kenarı birbirine eşit,
Tır.
eşit virgül, diğeri farklıdır.
Tir.
Evet, yazın siz de bir taraftan. Anladık mı? Eşkenar üçgende hepsi eşit, ikizkenar üçgende ikisi eşit. Gelelim
Çeşit
çeşit kenara. Ne anlıyorsunuz? Çeşit kenar deyince bak adından da çıkarabiliriz. Ne anlıyoruz? Kim söyleyecek?
Çeşit çeşit kenarı oldu.
Heh, ne dedin?
Çeşit çeşit kenarı oldu.
Çeşit çeşit kenar. Demek ki evet.
Hepsi farklı.
Hepsi farklı. Tanımlayalım. Evet, hepsi farklı diyorsun. Şöyle yapacağım o zaman. Bakın, bakın, bakın. Dikkatler, dikkatler bende. Elimde ne var? Baktım herkes. Ne var elimde?
Kalem.
Kalem. Bakalım kalem ne işe yarayacak şimdi? Evet, böyle bakıyorum. Bu kenara şu işareti koydum. Bu kenara iki tane çizgi. Bu kenara da üç çizgi. Ne demek istiyor?
Hepsi farklı.
Hepsi farklı demek istiyor. Hadi tanımını bana yaptırın bakalım.
Ben
Çeşit kenar üçgeni üç kenarı da birbirinden farklıdır.
yardımcı olmama gerek kalmadı. Süpersin. Çeşit kenar üçgenin, tatlım görüyor musun? Önünü kapatmıyorum değil mi arkadaşlarımıza? Gönderelim. Çeşit kenar üçgenin tüm kenarları,
Birbirinden farklıdır.
süper. Tüm kenarları uzaktan uzaktan da yazamadım.